Çok değerli ülküdaşlarım ve kıymetli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Birbirimizi tanıma amaçlıyla düzenlemiş olduğumuz kahvaltı programımız inşallah bir devrim başlangıcı olacaktır. Bizim davamız ve partimiz asla boş emeller peşinde koşmamaktadır. Değerli Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin verdiği her karar Türk ve İslam dünyasının bütünlüğü ve beraberliği içindir. İlçe Başkanımız Sayın Aykut Doğan Başkanımız donanımıyla, davasına adadığı kararlı ve asil ruhuyla ve insanlara dokunan şefkatli karakterleriyle tüm Maltepe'liler için çalışmaktadır. Bizler de kadın kolları ve tüm teşkilat yönetimiyle beraber aynı başkanımız gibi canla başla çalışmaya gayret içindeyiz. Değerli misafirlerimiz, bize ve davamıza hizmet etmek düşer. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bizler birlikte kuvvetliyiz. Bu yüzden haydi bismillah deyip canla başla hep beraber güzel ülkemiz ve değerli Maltepe'miz için çalışmaya başlayalım. Hepinizi güzel ülkemize ve güzel Maltepe'mize katkı sağlamak, yaşadığımız coğrafyamızı daha güzel kurmak ve ayrım yapmaksızın ülkemizin tüm güzel insanlar için beraber olmaya, birlikte çalışmaya davet ediyorum. Bugün beraberliğimizin ilk günü olsun inşallah. Nice etkinliklerle beraber olmak ümidiyle misafirlerimiz olarak bizleri onurlandırdığınız ve bugün bizlerle beraber olmayı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere kıymetli Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ve ilçe başkanımız Aykut Doğan Başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Şu anda Maltepe İlçe Başkanlığı olarak biz haftalık 72 tane ev ziyareti gerçekleştiriyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak tarih boyunca hiçbir zaman oy kaybımız olmadı bizim.
Bunu buradaki herkes mutlaka benden daha iyi bilir. Bizim buradaki amacımız vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin bekası. Gittiğimiz evlerdeki ziyaretlerimizin aslında genel amacı terörsüz Türkiye'yi anlatabilmek aldığımız sorular karşılığında. Bir de gittiğimizde bizi kendimizi tanıtabilmek. Çünkü ülkücü hareketin, ülkücülüğün nasıl olduğunu, milliyetçi duruşun nasıl olduğunu birebir giderek anlatabiliriz. Yani biz hepimiz bir bayrağı, bu bayrağı temsil ediyoruz. Gittiğimizde duruşumuzla, hal ve hareketimizle nereyi temsil ettiğimizi göstermemiz gerekiyor. Sizin de dediğiniz gibi bazen şunlarla karşılaşabiliyoruz. İşte Devlet Bey şunu dedi, Devlet Bey bunu dedi. İnsanlar Devlet Bey'in söylemediği şeyleri bile kendi aralarındaki fısıltı gazetesiyle oluşturdukları söylemlerle demediği şeyleri bile birbirlerine inandırıyorlar. Ne yazık ki. Devlet Bey hiçbir zaman biz bu dağdakileri yanımıza kardeş yapacağız demedi. Kalkıp da biz bu süreçte işte kötü olanı iyi göstereceğiz demedi. Devlet Bey'in her zamanki bilinci ve şuuru, şiarı şudur: ülkenin bölünmez bütünlüğünü sağlamak. Bugün nasıl burada hepimiz çocuklarımızın annesi, onların canı için emniyet sibobuysak, Güneydoğu'daki anneler de çocuklarının aynı zamanda emniyet sibobu. Biz Türkiye Şampiyonası'na gitmiştik eşimle beraber Diyarbakır'a. Türkiye Şampiyonası'nda Diyarbakır annelerinin çok uzun süredir nöbetlerini aynı otelde kalıyorduk. Bu yağmurun çamurun altında nöbet tuttuklarını gördük. Nasıl biz evlatlarımız için vatana millete hayırlı bir evlat olmasını, sağlıklı bir birey olmasını istiyorsak o anneler de istiyor. Burada farklı güruhların çıkarlarına hizmet etmemek için Bilge liderimiz Devlet Bahçeli bu yürüyüşü başlattı. Bu konuda bizim kendisinden hiçbir şüphemiz olmadığı için gittiğimiz evlerde de bunun sisin dağıldığında herkesin her şeyi göreceğini söylüyoruz. Çünkü liderimiz bu Gezi Parkı olaylarında ülkü ocaklarını emniyette tutarak, sahaya indirmeyerek o dönemde çok büyük bir hareket gösterdi. Yani sahaya çıkmamak da bir hareketti o noktada. Gezi Parkı olayları döneminde işte nasıl oldu da işte ülkü ocakları neden müdahale etmedi denildi. Herkes bunun önemini yıllar sonra anladı. Bazı şeyler o günün şeyinde anlaşılamayabiliyor. Daha sonra anlaşılabiliyor. Biz de liderimize bu konuda güvenimiz sonsuz, inancımız sonsuz. Bu noktada da sizlerden de ricam mutlaka size yazılı olarak işte sokakta, gittiğiniz herhangi bir yerde bu konu hakkında soru soranlar olacaktır. Sizi kaşımaya çalışanlar olacaktır. Bu noktada Ben bana soranlara her zaman söylediğim bir jargon var. Diyorum ki benim birçok gözlüğüm var. Yakından bir olaya bakmak istiyorsam yakın gözlüğümü takıyorum. Uzaktan bakmak istiyorsam uzak gözlüğümü takıyorum. Şu an gözümde buğulu gözlüklerim var. Sis dağıldığında herkesin bunun devletimiz için ve milletimiz için hayırlı olduğunu görecektir deyip geçiyorum.
Ülkücü hareket olarak biz ülkemizin bölünmez bütünlüğü noktasında 60'lardan itibaren üniversite koridorlarında, mahallelerde kanını, canını, bedenini ortaya koymuş bir hareketiz. Bu terör örgütü kurulmadan önce bu terör örgütünün ideologlarıyla, fikir babalarıyla, dizilerde, filmlerde kahramanmış gibi gösterilen insanlarla biz mücadele ettik, canımızı kanımızı verdik. Ancak biz hiçbir zaman bunun ödülünü almadık. Devlet hiçbir zaman ülkücüler, siz burada komünizm tehlikesine karşı, bölücülük tehlikesine karşı canınızı, kanınızı verdiniz. Biz de size şu ödülü veriyoruz demediler. Aksine çilesine en çok yine biz katlandık. Mamaklarda, cezaevlerinde bu işin çilesine yine en çok biz katlandık. Sonrasında yine bu bölücü terör örgütüyle uğraşırken özel harekatta olsun, gerek üniformalı gerekse yine üniversite koridorlarında her türlü bedeli biz ödedik. Bunu yaparken sorunun gerçek kaynağını da gayet iyi bilmekteydik. Bu sorun Kürt'le Türk'ün sorunu değildi. Kürt'le Türk tarih boyunca ayrılmaz etle tırnaktır. Bizim sınırlarımız Devlet Bahçeli Bey'imizin, liderimizin dediği gibi misak-ı milli bizim iltimasımızın son sınırıdır. Biz dünyadaki coğrafya üç kıtaya hükmetmiş, daha doğrusu hizmet etmiş bir milletiz. Kürtlerle de bu hizmetimizi yaparken Kürt kardeşlerimizle fetihlerde birbirimizle sırt sırta mücadele ettik. Aynı dinin mensubuyuz, aynı milletin mensubuyuz. Biz onlarla aynı milletiz. Ama değerlerimizden kopuk, emperyalistlerin bizim ülkemizin içine attığı fitne tohumları maalesef ki bir noktada başarıya ulaştı. Kürt Kürtlüğünden çıkarılmaya çalışıldı, Türk Türklüğünden çıkarılmaya çalışıldı. Bize ait olmayan değerler bizimmiş gibi bize benimsetilmeye çalışıldı. Medya, sosyal medya, filmler, diziler, bunların hiçbirine ülkücü hareket gücü oranında mücadele etti ama ülkücü hareketin ne bir holdingi, ne bir, yani yaptığımız hiçbir şey bugüne kadar medyada bile görünür olmuyordu. Bunu en çok biz yaşadık. Biz faşist olarak tanıtıldık, diktatör olarak tanıtıldık. Söylemlerimiz gölgelendi. Filmlerde, dizilerde katil olarak tanıtıldık biz.
Biz bu mücadeleleri ederken aynı zamanda liderimiz geri planda çok ciddi sosyolojik araştırmalar yapan ekipleriyle, bilimsel her türlü konuda araştırma yapan ekipleriyle ülkenin her sorununda olduğu gibi bu sorunla da nasıl mücadele edeceğinin bilimsel, teknik, sosyolojik altyapısını oluşturmuştu. Bu sorun Kürt'le Türk'ün sorunu değildi. Bu sorun emperyalistlerin içimize soktuğu bir fitneydi. Bu fitneyle de hak yolla mücadele edilir. Hak da nedir? Kucaklaşmaktır. Biz kucaklaşacağız. Biz Kürt, Türk, bu ülkenin içindeki bütün insanlarla doğru bildiğimizi söyleyerek hak yolunda samimi olarak kucaklaşacağız. Geri planda bir hesap kitap yapmayacağız. Bize sahada en çok söylenen şey şu: nasıl güveniyorsunuz? Biz kendimize güveniyoruz. Doğruyu yaparsak, doğru bildiğimizi söylersek her yerde bir ses oluruz. Başkanımın ifade ettiği ev gezileri bugün Hakkari'de, Şırnak'ta, Van'da, Türkiye'nin bütün illerinde yapılıyor. Oradaki anneler de, oradaki insanlar da inanın buradakilerden daha fazla bize sarılıyorlar. Allah Devlet Bey'den razı olsun. Bizi bu örgütün tasallutundan kurtardı. Biz kendimizi bu millete, bu devlete zaten ait hissediyoruz. Bir kısmımız mecburiyet dediğimiz şey de şu anda biz burada belki anlayamayız ama orada insanlar 40 katırla 40 satırın arasına mahkum edilmiş yıllarca. Ya örgüte evladını vereceksin, ekmeğini paylaşacaksın ya da tarlanı, pılını, pırtını toplayacaksın, büyük şehirlerde yok olacaksın. Buradaki bir takım ekonomik, sosyal çarpıklıklar nedeniyle çocuklarını çocuk çetelerine, örgütlere kaptırmışlar. Biz kazanabildiğimizi, doğru olanı kazanacağız. Kazanamadığımızda da kıymetli başkanımın dediği gibi terör örgütü olmak suç olmaktan çıkmadı. TCK'mızda, bütün kanunlarımızda terör örgütü maddeleri aynen duruyor. Kazanamayanla da, kazanamadığımızda da bütün devletin el uzatmasına rağmen, bütün kucaklaşma çabalarına rağmen, hayır ben bu yolda devam ediyorum diyenle de yasal yollarla devletimiz bu zamana kadar nasıl mücadele ettiyse yine aynı şekilde mücadele edecektir. Bu kucaklaşma bizim Türkiye yüzyılı dediğimiz Balkanlar, Orta Asya, Orta Doğu, bu alanlardaki insanlarla kucaklaşmamızın önündeki engel olan duvarları kaldıracaktır. İnşallah başarılı olacağız çünkü işin içinde ülkücü hareket var. İşin içinde ülkenin bir karış toprağını vermeyecek olan, ülkenin her insanını hangi mezhepten, hangi sosyal görüşe sahip olursa olsun her insanını canından aziz bilen ülkücü hareket var. O nedenle samimiyiz, hasbiyiz. Bu konuda kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. Liderimiz hiçbir noktada hiçbirimizi yanıltmadı. Şu anda da yanıltmadığından eminiz. Allah yardımcımız olsun diyorum. Birliğimiz daim olsun.
Beyefendi gerçekten kendini feda eden, ülkesi ve vatanı, bayrağı için feda eden bir insan. Hiçbir zaman bir beklenti olmadan Biz ne bir bakanlık istedik. Sadece bizim davamız sadece vatana, millete, bayrağımıza hizmet etmek. O yüzden hepiniz emin olun, Devlet Bahçeli hiçbir zaman yanlış bir karar vermez. Bizler de onun neferleriyiz, evlatlarıyız. Mutluyum. Bahçeli'nin yanında olmaktan, Devlet Bahçeli'nin yanında olmaktan gerçekten çok mutluyum. Dava arkadaşlarımızla hep beraberiz. İnşallah biz vatanımız için hayırlı neyse onu yapacağız. Çalmadık kapı dediğim gibi bırakmıyoruz ve inanın ki o kadar ihtiyaçlı aileler var ki onları da tespit ediyoruz. Elimizden geldiği kadar ilçe başkanımız Aykut Doğan başkanımız çok duyarlı bir başkan. Çok donanımlı, gerçekten genç ve dinamik, duyarlı bir insan. Hepimiz onun sayesinde, biz onun sayesinde, o bizi yönlendiriyor. Onun sayesinde çalmadık kapı bırakmıyoruz. İhtiyaçlı ailelere de yardım ediyor. Hepimiz ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Ah.